Kazım Kazım kral, seni ilk YouTube videolarından beri seyrediyorum. İyi ki sen Stans'ın AQXD deyip 6. ayını kutlamış.
Ya koyayım, daha Türkçeyi düzgün konuş. Yazdığın aboneliğe bak ya.
<laughs> Evet, İrelia'yı çektik. Overgrowth alalım, minyonlardan 200-300 can gelir. Rumble'ı güzelce lane'de yeneriz arkadaşlar. Size biraz öğretmeye çalışayım.
Ben de yakında yayınlara başlayacağım.
Şimdi chat, size biraz öğretmeye çalışayım şimdi. Irelia'yı nasıl oynuyorum biliyor musunuz mu? Irelia denen char 6'dan sonra bir de Ruined King parçaları bitince güçleniyor güzelce ne. Ama sadece lane'de güçlü oluyor şu item'la. Yeniyorsunuz. Önemli olan minyonların canını hesaplamak abi.
Kanka.
Yani
Şimdi senden istediğim lane'i pushlayabilir misin?
evet.
Pushlanabilir mi? Tamam.
Mesela şey taktiği çalışıyor genelde. Şu 3 milyonun canının azalmasını bekliyorsun. QQQ yapıp adamı 4 stack dalıyorsun. Trade kazanıyorsun. Aa, mesela sıçtık şu anda. Yapamadık onu. Tamam, bu adama 2 level 3 level bilmem ne de saygı duyuyoruz arkadaşlar. Mert pushlayamıyorum lane'i kanka level 1 level.
Oğlum pushlayamıyor mu?
Ama adam itiyor sürekli.
Şu an yürüyorum ben oraya. Yapabilirsin fight. Yanıma gel birazcık.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Lan lan ölme. Tamam. Adam ne kadar çok vurdu ya. Hecarim kovalıyor bizim çocuğu. Sen de öleceksin tekrardan, arkana bak.
Ignite'ı var.
Oğlum harbi ignite'ı varmış adamın ya. İyi oynadı herif lan orayı. OTP mi acaba adam ya?
Evet.
İyi oynadı valla.
300k falan da adam. Adamın ace'i yok ama kalkanı yok. Adam iyi ayarlıyor ya. Ben de güzel şey yaptım da. Adam bir step atsa ölmüştü mesela orada bence.
Pushlasan.
Dive var mı buna Mert?
Dive var var, geldim. Öldün oğlum.
Öldü o da. <laughs> Tamam kanka.
Vallahi kanka atamayacağız diye çok korktum Kaan.
Ben bir de böyle bir yandan o şeyde oyun başında abi öğretici oyna falan dediler ya. Bir yandan düşünüyorum neyi öğretebilirim, hani neyi anlatacağım abi. Minyondan sekiyoruz. Adamı poklamaya falan çalışıyoruz. Minyonları aldırtmayacağız adamı. Minyonun önünde duracağız abi. Böyle duruyoruz. Blok. Bu herife E tutturması da bir tık duramıyoruz ya. W ile hız alıyor. Erik festivali yapacağım chat. Şurada erik var. Oo. Ölmedim herhalde ya.
Kassadin de geliyor. Adamı ready medi alayım, jungle'ı alayım.
Kanka bunların canı az. Adam şimdi erik yemeye gidecek. Rumble'ın ultisi yok. Bak şu yaptığım hareket var ya, yemin ediyorum akıl kârı değil arkadaşlar. Vallahi akıl kârı değil yani. Ben adama dalmayı falan düşünüyordum da. Bir de şurayı seri pushladığım an mesela adam minyon kaçıracak. Çünkü Irelia'yım, çok hızlı itiyorum lane'e. Üstüne adamın cannon minyonu yok. Tekrar bir trade deneyeceğim.
Trade denemeden önce adam benim redime geldi. Kaan.
Ignite attı mı sana kanka?
Bilmiyorum.
Bas amına koyayım ölüm özetine gör.
Attı.
Ne oluyor?
Amına koyayım, bizdeki Kassadinler böyle yapamıyor.
Ya ananı avradını s**eceğim kanka, yürüsene amına koyayım.
Yok.
Ya yürüsene kanka.
Ben mi?
Anam.
Bana mı diyorsun? Nasıl lan, ne yapayım orada? Adam bile fena trolledin yazıyor amına koyayım.
Fena trolledin.
Kaçsan kaçıyorsun zaten. Son minyona Q atmasaydın kaçmıştın oğlum. Geri döndün amına koyayım.
Kanka yandan senin ayağını gördüm map'te amına koyayım. Çok yakındın ama böyle yaptın Mert bak. Hani böyle geliyorsun tamam mı? Sonra öldüm sanıp geri yürüyorsun amına koyayım. Sonra bir daha ölmeyince geri yürüyorsun. Oyalanıyorsun amına koyayım.
Miscommunication olmuş. Çok ilginç. Ya sen de yeter, freezeleme lane artık ya. Ay ananı s**eceğim. Kassadin sağa sola sürekli roam atıyor. Lane'i freezeleyip duruyor adam ya.
Oyunda öyle bir jungle farkı oluşmaya başladı ki.
Amına koyacağım şimdi. Oğlum mid sana gank atıyor. Jungle atmıyor ki.
Hayır, botu izledim, botu. Adam botu domine etti az önce. Rumble gel oğlum. Kassadin Türk. Rumble da mı Türk lan yoksa? Kanka bu Rumble da Türk olabilir ya. Berbat bir E geldi. Minyonların böyle biraz öne gelmesi lazım ki şuradan atlayınca kulenin altında bulmayalım kendimizi diye. Kassadin'i görmemiz gerekiyor. Her şey lazım. Adam Q atınca minyonlara sekiyoruz arkadaşlar. Yok. Okey abi. Helal sana aptal Rumble. Hecarim geliyor kanka şimdi de. Arkanda Hecarim var Mert.
Öyle mi? Evet. Delirmelik game'ler.
Sen trollüyorsun kanks. Vallahi diyecek bir şey yok. Hecarim geliyor arkamdan, görmüyorsun.
Görmedim evet.
Üstüne ölüyorsun. Olsun. Ne yapalım ki?
Görmedim Hecarim'i falan.
Sürekli base'de buluyorum kanka kendimi ilginç bir şekilde. Son 30 saniye lütfen Rumble top'ta olmasın da bir iki tane plate alayım. Allah'ım lütfen.
Ya şu halime bak ya. Sağda solda başkaları öldürüyor beni. Hiçbir zaman Hecarim öldürmüyor ya.
Kaça kadar devam ölmeye Mert? 0-4'üz şu an.
Kardeşim başkaları öldürüyor, başkaları.
Tamam.
Lane'indeki adam gelip redimde kesiyor.
Ya daha kötü başkalarının öldürdü.
Bottaki adam gelip base şeyde kesiyor.
Tüm oyundaki char'ları feedliyor koyayım.
Amına koyayım ya. Bu çocuğusunuz hepiniz ya.
Bari sadece Hecarim öldü adam kassın amına koyayım.
4 tane orospu çocuğu var takımda. Amına koyduğumun evlatları sizi.
Herkesi kastırdın kanka. Duymuyorum ne anlatıyorsun.
Önünüzdeki adamı daha tutamıyorsunuz, göremiyorsunuz.
Ne anlattığını duymuyorum bile.
Ananızı s**eyim sizin ya.
0-4 oynayıp küfrediyorsun. Kodum salağa.
Aptal orospu çocukları. Önünüzdeki adamları tutamıyorsunuz daha. Sağlı sollu bana geliyorlar sürekli ya.
Adam bir de övünerek Hecarim öldürmedi, herkesi ölüyorum diye anlatıyor. Bütün adamları feedledin a**ayım. Karşıda kasamayan yok ki. Bir eş kasamamış.
Önünüzdeki adamın nerede olduğunu bilmiyorsunuz.
Kanka git De öl.
Kör Çocukları size.
Eşe de öl. Adama şey lazım. Biraz geri kalmış.
Gözünüz görmüyor, gözünüz.
Adam üzülüyor. Herkese öldü, bana hiç ölmedi diye ağlıyor botta.
Bir oradan el alemin Rumble'ı gelir, bir eşleri sonası gelir.
<laughs>
İkisi de ulti atar. Bizim çocukları boş boş izler, ekrana bakar a**ına koyayım ya.
Kodumun kör keşişi dazlak.
Sen yine öldün ki.
Neler oluyor orada? Oo, Hecarim'in yani bu Hecarim neymiş böyle ya?
Şu halimize bak ya. Senin de oynayacağın mid lane'in de anasını s**eyim. Senin oynayacağın Irelia'nın da anasını s**eyim. Yani FF atın ya şu oyuna.
Oğlum ben ne yaptım amına koyayım? <laughs> Hayır hayır oğlum yok, hapsettim seni buraya. FF yok kanka, düzgün oyna. Belki kazanırız bir ara Mert.
Amına koydumun köpekleri ya. FF atın hapis.
Oğlum oynama şıkıdım şıkıdım.
Vallahi
Sen oynama şıkıdım şıkıdım mı yapıyorsun lan Mert? Oynamıyorsun oyunu yani, şıkıdım şıkıdım biraz. Keşke oynasam da kazansak amına koyayım.
FF seri.
Kazanabiliriz. Belki Kassadin falan oyundan düşer.
Kazandırmayacağım bu oyunu hiçbirinize.
Oğlum hasta mısın sen amına koyayım?
Vallahi bu oyun kazandırmayacağım oğlum size.
Kazandırmıyorsun oğlum zaten, onun farkındayız.
Kazandırmayacağım. Daha daha çok öleceğim.
Tamam, onu biliyoruz zaten. Aa, onu yaparsan reportlarım kanka.
Ama koydumun dogları ya.
Partner oyuncu reportlama formundan report basarım adına Stansfield yazıp.
Ya yarrak kürek laning oynuyorsunuz. Önünüzdeki adamları tutamıyorsunuz daha ya.
Bak bizim çocuklar nasıl da çaba gösteriyor. Bakalım. Evet. İlginç ya kanka. Oğlum böyle yapınca ama geriliyoruz Mert'im azıcık.
Bu oyun gerilelim abi. Bu oyun nasıl kazanacağız ki zaten bu oyunu?
Düzgün oyna. Zor olacak diyorum.
Siktir git kanka ya. Sağlı sollu sürekli başkaları tarafından öldürülüyorum amına kodumun oyununda.
Tamam kanka. Hecarim öl sadece o zaman.
Önünüzdeki adamı görmüyorsunuz. Oh paşama bak ya.
Tamam sadece...
SS atmayın. Gank bekleyin. Ananızın götünüzü de ben değiştireyim o zaman götünüzdeki bezi. Sıçırtmaya da ben götüreyim sizi.
Aa Mert!
Ayaklarınızın üzerinde durun oğlum biraz amına koyayım.
Hadi oğlum lütfen, ultim kaçtı ama olsun. Bak çabalıyoruz Mert. Hecarim nasıl da s**iyor. Bu ne kadar büyük bir ormancı farkı diyeceğim. Ormancı yoksunluğu çekiyoruz kanka. Yani bilmiyorum. Çaresiz olduk Mert ya.
Yani bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Yani bilmiyorum.
Ya oyunun anasını avradını s**tin. Ne dememi bekliyorsun bakayım? Her yerde intliyorsun kanka ya. Attın oyunun solo.
Şuralardan şöyle kaçayım da.
Aynen. Ölüşe bak. Anlamadığım şey bir de hani niye roleplay yapıyorsun koyayım? Böyle kötü oynadıktan sonra kanka insan gibi kötü oynamaya devam et. Niye trollüyormuş RP'si yapıyorsun amına koyayım?
Başkalarına ölüyorum. Ona sinirleniyorum kardeşim. Başka adamlara, karşımdaki adam harici başkasına öldüğümde çıldırıyorum ya. Sen de olmuyor mu oğlum o? Rumble'ı kesiyorsun, jungle geliyor, ölüyorsun. Jungle diff diye ağlamıyorsun mu? Ağlıyorsun. Ben de sürekli Rumble'a ölüyorum.
Evet.
Önümdeki Rumble benim redime geliyor, ölüyorum. Blue'uma sona geliyor, Ashe geliyor, ölüyorum. Bak bunlar benim karşımda değil, sizin karşınızdaki herifler. Ben de buna çıldırıyorum işte.
Kanka. Senin karşında
Benim zamanımı alıyorlar, öldürüyorlar yani. Sonra jungle gap oluyor.
amına koyayım. Oluyor ama. Baksana hareketlere.
Bu işte bunların sebebinden oluyor abi.
Ya ne alaka amına Koyayım.
Ölüyorum Sürekli kanka ölüyorum ölüyorum.
Ölü oynayışa bak kanka. Kör topal Lee Sin oynuyorsun burada amına koyayım.
Yok Kassadin midden gelir bir yerde öldürür.
Kanka baksana adamlara Mert. Bitti oyun ya. Fazla zorlamadan FF'i basıp çıkmamız gereken bir oyun oldu bu. 0-8 jungle'ımız var arkadaşlar.
Her lane'de annenizi s**tirirseniz olacağı bu kardeşim.
<laughs> Oğlum
Her lane'de annenizi çattur çuttur sikerlerse böyle olur.
ama şimdi jungle'ımız böyle oynarken sen lane'lerden ne bekliyorsun ki kanka? İmam osurursa cemaat sıçar amına koyayım. Sen direkt lağım ettin oyun. Bok kokuyor şu an. Bak oynayışa bak. Gel şuna bir Q at. Helal. Hadi ona da oğlum. İşte Stansfield'ın boktan Q'larını izliyorsunuz arkadaşlar.
Öldürebilir miyim bunu? Nereye öldürürüm ki? Adam zıplıyor, hopluyor, kaçıyor.
Öldür öldür hadi.
Amına koyayım. Nereye öldüreceğim?
Evet, Stansfield koşuyor. Stansfield berbat bir oyun gerçekten.
Amına koyayım. Naru VTC'nin sahnesi yaşandı.
Yani arkadaşlar chat'teki herkes yarrağını çıkarıp klavyeye vursa muhtemelen daha iyi oynar şu an.
<laughs> Naru VTC'nin sahnesi yaşandı.
Aa, Allah. Tamam, ben fazla flame atmak istemiyorum ilk şeyden daha da yani olur herhalde Mert ya.
FF FF kanka, şu oyun FF atılırsa ben huzurlu bir insan olacağım bak. İçimdeki canavarı çıkarttınız şu oyun ya. Hazır LoL'e geri dönmüşken chill chill oynamam lazım şu oyunu.
<laughs>
Anasını s**ler oyunun ya.
Kanka sen s**tin bu arada, bak takım arkadaşlarımıza chatte algı operasyonu yürütüyorsun. Aslında oyunu s**ten sensin amına koyayım bana göre.
Hayır hayır değilim.
Hayır hayır hayır.
Şu iki orospu çocuğu.
Hayır kanka hayır.
Hadi gelin keselim Hecarim'i. Öldüm amına koyayım ya.
İnç ya. Basayım mı yesem Mert?
Verin abi, verin, kurtarın beni. Vallahi verin. Bir dahaki oyun tamam ya. Götünüzü de ben değiştireceğim. Suyunuzu da ben koyacağım. Yemeğinizi de ben yapacağım amına koyayım.
<laughs>
Hadi verin FF'i ya.
Kanka bir dur. Bizim takım arkadaşlarımız oynuyor. Bastım ya. Bitmiş. Bıtmış. Bıtmış Merdim, bıtmış. GG 9x Miden Jungle. Jungle'ımızı reportlamayalım ya. Ban yer yoksa. Oyundaki en az damage'i vurmuş zaten.
Ya ne yiyeceğim? Reportla. Oğlum reportlamazsam şerefsizsin. Reportla lan.
Nereden reportluyoruz? Negatif, int feed, AFK.